Merhaba BricsCAD kullanıcısı. Çizimlerini BricsCAD ile performanslı bir şekilde yapıyorsun. Peki versiyon 15 ile gelen yeni özellikleri biliyor musun? Araç çubuğumuzu açıyoruz. Katmanlar için yer alan fonksiyonlardan Layer Lock'ı seçiyoruz. Kilitlemek istediğimiz katmandaki herhangi bir nesneye tıklıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Katmanı geri açmak için Layer Unlock'a tıklıyoruz. Katmandaki nesneleri transparan yaparak kilitler. Böylece çalışmalarınıza devam ederken karışıklık yaşamazsınız. Versiyon 15 ile gelen yeniliklerden uzak kalmayın. BricsCAD, fiyat avantajlı bir numaralı CAD yazılımı. Detaylı bilgi için bizimle iletişime geçin.